Cumhur İttifakı AK Parti Mersin İlçe Belediye Başkan adayları belli oldu. AK Parti'nin Akdeniz Belediye Başkan adayı mevcut belediye başkanı Mustafa Gürtak oldu.
Coşku büyük çünkü 5 yıldır büyük işler yapıldı biliyorsunuz. Şehirde herkesin belediye başkanı olabilmeyi başaran bir kişi olarak kentsel dönüşümüyle, millet bahçeleriyle, spor tesisleriyle, kadınlara ve gençlere yönelik büyük projelerle büyük işler başardık. En önemlisi de şehirde ve Akdeniz'de kardeşliği sağladık. Huzuru getirdik, barışı getirdik. Herkes bunun devamını istiyor. İnşallah bir 5 yıl daha bunu sağlayacağız. İkinci dönemde dirençli şehir adına kentsel dönüşüm projeleri, gençlere ve kadına yönelik projelerimiz devam edecek, merak etmeyin.
Mezitli Belediye Başkan adayı olarak Mevlüt Ekmekçi ismi açıklandı.
Mezitli Cumhur İttifakı olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye etmek için aday olduk. Sağ olsun bize de bu görevi layık gören ve bundan sonra da hizmet için Mezitli halkımızdan da desteklerimizi bekliyoruz.
Yenişehir Belediye Başkan adaylığı için AK Parti'den Kenan Peker yarışacak.
İçerideki coşkulu heyecanı hep beraber yaşadık. Bugün adaylığımız burada açıklandı. Allah izin verirse yarından itibaren ya Allah Bismillah diyoruz. Yenişehirli'ye ulaşıyoruz. Yenişehirli'nin hayalleri hayalim olacak ve oradaki olumsuzlukları anlatacağız. Çözüm üreteceğimizi bilgilendireceğiz. Her Yenişehirli'nin oyuna talip olacağız. Herkese eşit hizmet, sosyal adalet ve gerçek belediyecilik için AK Parti deyin, Cumhur İttifakı deyin diyeceğiz.
Aydıncık ilçesinde ise mevcut belediye başkanı Ferhat Aktan yeniden belediye başkan adayı olarak açıklandı.
Evet, bugün gerçekten atmosfer çok güzel. Adaylarımız pırlanta gibi. Başta Büyükşehir olmak üzere inşallah Allah'ın izniyle 13 ilçede iddialıyız. Seçimlerde inşallah kazanacağız. Mersin'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Artık Mersin değişim istiyor. Artık Mersin iktidarla buluşmak istiyor. Cumhur İttifakı ile buluşmak istiyor. İnanın hizmet noktasında her noktada Mersin şaha kalkacak. Onun için milletimize güveniyoruz. Milletimiz de en doğru kararını vereceğine inanıyoruz.
Mersin'de çakar diye tabir edilen ışıklı ve sesli uyarı cihazı takılı cipin de aralarında olduğu düğün konvoyunda silah kullanan şahıslardan biri tutuklanırken yolu trafiğe kapatan 6 araç sürüsüne 19.088 lira ceza uygulandı.
Alınan bilgiye göre Mersin polisi, Merkez Mezitli ilçesi 33. Caddedeki yaşanan olayın görüntülerinin sosyal medyada paylaşılması üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde çalışma başlattı. Kimliği tespit edilen şüphelilerden İÇ, olayda kullandığı kuru sıkı tabancayla yakalandı. Şüpheli sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Cep telefonuyla kaydedilen görüntülerde konvoydaki araçların dörtlüleri yakılarak yolun ortasında durdukları, etrafındaki kişilerin ise havaya ateş açtıkları anlar yer aldı. Mersin'de Milli İstihbarat Teşkilatı ve polisin yaptığı çalışmada terör örgütü DAEŞ'in yapılanmasına yönelik gerçekleştirilen operasyonda 16 şüpheli yakalanarak adliyeye sevk edildi. Alınan bilgiye göre MİT Başkanlığı ile İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ve İstihbarat Şubesi ekipleri terör örgütü DAEŞ mensuplarının eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasında 16 şüphelinin terör örgütü DAEŞ içerisinde geçmiş dönemde silahlı olarak faaliyet yürüten, örgütün ideolojisi doğrultusunda şehirde yapılanma arayışı içerisinde olan ve sözde örgütün istihbarat biriminde de görev aldıkları tespit edildi. Özel harekat timlerinin de yer aldığı 150 polisin katılımıyla birçok adrese eş zamanlı yapılan operasyonlarda şüpheliler yakalandı. Mersin polisi tarafından bir araçta yapılan aramada otomobilin çeşitli yerlerine zulalanmış 1158 adet uyuşturucu hap ele geçirildi, gözaltına alınan şüpheli tutuklandı.
Sentetik uyuşturucu hap olarak bilinen, galara olarak tabir edilen boş ambalajlar.
Alınan bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü, Mezitli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri bir araçtan şüphelendi. Şüpheli aracın bagaj kısmında uyuşturucu madde içeren boş kapsül kutularının olduğunu gören polis, şüpheli DD'yi gözaltına alarak arama yaptı. Arama yapılan otomobilin medya ve vites konsolu alt kısmının arkasına gizlenmiş 1158 adet sentetik uyuşturucu hap ele geçirildi. Şüpheli DD emniyette ifadesinin alınmasının ardından adliyeye sevk edildi. Uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan mahkemeye çıkarılan şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu 2024 yılı fitre miktarının 130 TL olarak belirlendiğini duyurdu. Kurul tarafından yapılan açıklamada Profesör Doktor Abdurrahman Haçkalı Başkanlığında yapılan toplantıda 2024 yılı Ramazan ayı için fitre miktarının belirlenmesi hususunun görüşüldüğü belirtilerek konuyla ilgili hadisi şerifler, mevcut sosyoekonomik hayat şartları ve bir kişinin günlük gıda ihtiyacı göz önünde bulundurularak ülkemizde fitre miktarı 2024 yılı Ramazan ayı için 130 TL olarak belirlenmiştir.
Belirtilen meblağ nakdi olarak verilebileceği gibi gıda ve benzeri maddelerden aynı olarak da verilebilir. Belirlenen bu meblağ aynı zamanda günlük oruç fidye bedelidir. Bunun yanında her bir mükellef günlük gıda harcamalarına denk düşecek bir meblağı fitre olarak verebilir denildi.
Gerçek bir ihtiyaç olursa, gerçekten bir ihtiyaç olursa.
Eskişehir'de sanayiye çırak gelmemesi nedeniyle usta yetişmediğini söyleyen motor ustaları, meslek liselerine ve çıraklık okullarına gereken önemin verilmesini istedi. Sanayi işletmeleri son dönemlerde çırak ve usta bulmak konusunda sıkıntı yaşıyor. Ustalar gençlerin sanayiye karşı ilgisizliği nedeniyle piyasada yetişecek çırak olmamasından yakındı. Bugünlerde yetişen çırak sayısının azalması nedeniyle ilerleyen dönemlerde usta sayısının azalmasından endişe ediyorlar. Çırak olmadığı için bütün iş yükünü kendi başına üstlenen sanayiciler, gelen çırakların meslek öğrenmeyi amaçlamadıkları ve sadece para kazanmak istediklerini öne sürerek tepki gösterdi. Ailelerin de sanayiye karşı olumsuz bir bakış açısı olması nedeniyle eski çırak kültürünün kalmadığından bahseden ustalar, çırağın çekirdekten yetiştirilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Bu sanayide çalışırken çırak yetiştiremiyoruz. Bundan dolayı da çok şikayetçiyiz. Yani çıraklık diyorlar, okuluna gidiyor, adam okuldan geliyor bir gün iki gün burada çıraklık yapıyor. Zaten mesleğe kapıp öğrenemiyor bunu. Eskiki gibi de değil, çıraklığı bu çekirdekten yetişip de bu sanayide çalışıp da bu işleri öğrenmesi için. Ya kardeşim yetiştiremediğimiz zaman biz kendimiz çalışmak zorunda. Çıraklığı yap, ustalığı yap. Adamın arabasını, parçasını getir. Hepsine git gel yapıyoruz ya.
Sanayimizin şu anda en büyük sorunlarından biri çırak sorunu. Alttan yetişen bir çırak yok. Okuldan geliyor çıraklar. Onlar da çok durmuyor zaten. Onların çalışma gibi şeyleri yok. Bu sene ben 4 defa çırak aldım meslek lisesinden. Ama çocuklar çalışmıyor. Devamsızlıkları çok oluyor. Eskiden bir kültür vardı. Altyapıdan yetişen bir çırak. Şu anda artık çırak şeyi de kalmadı. Gelen çocuklar da çalışmıyor.
Çırak sıkıntısı şöyle, bizim bir çırak sıkıntımız yok. Ancak evet hani komşu esnaflardan duyduğumuz kadarıyla çırak sıkıntısı mevcut. Yani okullarda yetişen eleman da az. Ki okullarda anladığım kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla hani böyle eğitim seviyesi de biraz düşükmüş. Yani tam bir eğitim alamıyorlar. İnsanlar artık kolay para kazanmak peşindeler. Yani kimse burada soğuğu çekerek, yani kışın malum soğuk ortamda çalışıyorlar, pis ortamda çalışıyorlar. Kimse, yani yeni nesil kimse bunu istemiyor. Bunu aileler de istemiyor. Bundan dolayı da kimse sanayiyi tercih etmiyor açıkçası. Sebep bu.
Adana'da evde sıkılıp el işi kursuna giden kadın çöplerden topladığı tahta ve şişeleri evde özel tasarım objelere dönüştürüyor. Merkez Çukurova ilçesinde yaşayan ev kadını Leyla Kana, evde sıkılınca belediyenin açtığı el işi kursuna gitti. Burada yaklaşık bir yıl eğitim gören kadın ardından satın aldığı tahta ve şişelerin üstlerine el emeği motifler yapıp özel tasarım objelere dönüştürdü. Çevresinden yoğun talep gören Kana artık tahta ve şişe almak yerine çöplere atılan tahta ve şişeleri toplamaya başladı. Çöplerden tek tek şişe ve tahtaları bulan kadın daha sonra evinde onları temizliyor ve el işi motiflerle süsleyip özel tasarım objelere dönüştürüyor.
Sokakta bulduğum bir mutfak çekmecesi. Kayınvalidemin kalan tek tük fincanlar, tabaklar. 1,5-2 senedir kursa gittim. Ancak pandemidir, deprem maalesef acı gerçeğimiz. Tabii aralıklı oldu. Dolayısıyla evde de otura otura kendimi geliştirmeye devam ettim. Ve bu tür şeylere katkı nasıl bulunabilirim evde diye düşündüm ve böyle orijinal, değişik geri dönüşüm parçalar ortaya çıktı.
Adana'nın Kozan ilçesinde havaların sıcak gitmesinden dolayı arılar kış uykusuna yatmadı. Arıcılar yazın aşırı sıcaktan çatlayan arıların kışın da sıcaktan uyumadığı için bal veriminin düştüğünü ve arıların öldüğünü söyledi. Kozan'da yaklaşık 20 yıldır arıcılık yapan Halil Aydoğan, ilk kez arıların kış uykusuna yatmamasıyla karşılaştığını kaydederek 20 yıldır bu işin içindeyim, İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım diye konuştu.
15-20 yıldan beri ben bu işin içindeyim. Ya ilk defa ben böyle bir şeyle karşılaştım. Bu sene arıları kış uykusuna hiç yatıramadık. Havaların sıcak gitmesi arıları gerçekten yani çok büyük yıpratmış. Arı kaybı şöyle oldu. Yazın biz sıcakta çok arıları sıcağa çarptırdık. Çarptırdığımız halde ben mesela normalde kışa 6 çıtayla 7 çıtayla bastırdığım arılar şu an 2 çıta 3 çıta. Ama ne hikmetse yani bu yıl gerçekten arıcıların işi gerçekten zor.